Lütfen. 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 Tamam anladım lütfen.
Büyükelçisi de burada. Arkadaşlar engelliyor, mikrofonu uzatamıyor.
Arkadaşlar, basın arkadaşlar. Lütfen. Lütfen. Sayın Valim. Sen bir kere
Ya evet ya şöyle şuraya
Olmuyor Sayın Valim.
Sayın Valim.
Ee, üzerinde bulunan mühimmatın canlı bomba ile birlikte iki kişinin e, hayatını kaybettiği.
Hayret bir şey ya. İlk gelen benim burada. Evet ben yapıyorum değil mi?
Hasar çalışmalarını arkadaşlar tespit ediyor. Size kısa bir süre sonra tekrar yeni açıklamalar yapacağız. Bu vesileyle özellikle Sayın Amerika Birleşik Devletleri'nin Sayın Büyükelçisi'ne ve bütün Büyükelçilik personeline geçmiş olsun.
Şüpheler kimi gösteriyor efendim?
Şu anda, şu anda hiçbir ek açıklama yapamam. Üç kişi efendim. Şu anda Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün bütün personeli, bütün teknik ekipleri çalışma yapıyor. Kısa bir süre sonra tekrar
Bir tehdit bekliyor muydunuz efendim?
Teşekkür ederim.
Kaç yaralı olduğunu tekrar söyler misiniz? Efendim bir adım öne.
Kaç yaralı tekrar Bir yaralı. Bir yaralı.
Canlı bombayla üç efendim.
Değerli arkadaşlar, şu anda canlı bombanın üzerindeki mühimmatı patlama, patlatması sonucunda e, alanda yıkıntılar olması nedeniyle şu anda yıkıntıların altlarında inceleme yapıyor arkadaşlar. İlk belirlemelerimize göre iki ölü, bir de hastanede bulunan yaralı var.
Canlı bombayla iki.
Canlı bombayla iki.
İçeriye kadar girebilmiş mi?
Kaybeden e, kişi Amerika Birleşik Devletleri'nin çalışan personeli, e, bayan da yaralı, bayan da iş takibine gelen bir vatandaş.
Patlamanın meydana geldiği yer büyük
Erkek, erkek personel mi kendisi? Türk mü?
Evet, Türk, Türk personel.
Güvenlik personeli. Evet. Patlamanın meydana geldiği yer Nizamiye'nin içinde.
Burada Erdal, yanımda.
Buyurun. Mikrofonu indirir misin? Ya? Mikrofonu, mikrofonu indir.
Göremiyorsun ya. Öndeki.
Minnettarız. We, we are very grateful to the Turkish state, to the Vali Bey, to the police for your very prompt response. We are very sad, of course, that we lost one of our Turkish guards at the gate. We are very sad and we pray for the speedy recovery of the wounded person, also a Turkish citizen. We pray very much for that person's recovery. Um, we believe there may be others injured among our guards. The compound is secure. We all feel very safe here thanks to your response, Müdür Bey, Vali Bey. Um, when we have more details, we'll be working with the Turkish authorities and we will release those, de- those details. I know you all have many questions. We share them. Right now, we are all dealing with our sadness at the loss of our fellow member of our embassy. Uh, we salute his bravery, his service to Turkey and to Turkish-American friendship.